Bulking Bad bölüm 18, 6 Kasım 2022. Sabah uyandıktan sonra ilk iş sirkeli Churchill içtim ve güne başladım. Ardından maydanozlu omlet, yulaf ve muz ile kahvaltımı yaptım. 4 saat sonra günün ikinci öğününü hazırladım. Bu öğünde makarna, kıyma ve yeşil salata yedim. Bu öğünden de 4 saat sonra antrenman öncesi öğünümü tükettim. Bu öğünde menüde pirinç, tavuk göğsü ve ceviz vardı. Bu öğünü de güzelce sindirdikten sonra antrenman öncesi sert bir espresso içtim ve antrenmana hazırlık yaptım. Bugün günlerden itiş günüydü. Sırasıyla göğüs, omuz ve arka kolları patlattım. Antrenman gayet sert ve verimli geçti. Pump'ı yakaladıktan sonra tişörtü çıkartıp formu kontrol ettim. Gains'lerin yerinde olduğunu gördükten sonra antrenmanı bitirdim. Antrenmandan hemen sonra bir servis whey protein ve fıstık ezmeli tost yiyerek günü kapattım. Bugün toplamda yaklaşık 3100 kalori almış oldum. Makrolar açıklama kısmında, yeni bölümler için takip etmeyi unutma.